Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimizde gördüğünüz gibi burma baklava. Antep fıstıklı, cevizli, müthiş bir şey oldu. Bakar mısınız güzelliğe? Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel baklavamızın yapımına geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere bugün yine bir hazır yufkadan baklava tarifim var. İki paket yufkam var. Özlü yufka arkadaşlar kullanacağım. İki tane dikdörtgen büyük boy borcam kullanacağım. Yani iki tepsi yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi yarım kilodan fazla gelir cevizim var. Çektim. Biraz e, iri kıydım. Şurada da altı yüz gram tereyağımı erittim. Peynirinden, köpüğünden arındırıp kenara aldım. Arkadaşlar peynirini e, içerisinden çıkan köpüğünü kullanırsak yufkamızın üzerinde e, tane tane böyle yanık yanık olacaklar. O yüzden ayırttım. Ama içerisine kadayıf kullanacağım. Kadayıfın içerisine ekleyebiliriz. Çünkü bu içerisinde kaldığı için e, hiçbir sıkıntı olmadan pişirebiliriz arkadaşlar. Bunu içerisine kadayıfımı ekliyorum. Daha önce yaptım. Çok da güzel oldu. Hiçbir sıkıntı olmadı. Şöyle birkaç kaşık daha yağından ekliyorum. Normalde bir paket tereyağımız iki yüz elli gram yeterli geliyor. Baklavalarımıza bir paket baklavaya şöyle bir borcam arkadaşlar. Bunun içerisine kadayıf kullanacağımız için kadayıfımıza ekstradan biraz kullanmamız gerekiyor ya. Bir miktar da sıvı yağ ekleyeceğim üzerine. Güzelce karıştırıp yapımına dönüyorum. Evet arkadaşlar, baklavamı yapmaya başladım. Şöyle bir yemek kaşığından birazcık fazla, bir buçuk yemek kaşığı kadar yağımı alıyorum. Yufkamın üzerine şöyle fırçadan daha kolay oluyor. Elimle hafif üzerinde gezdirmem. Bu şekilde. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar kadayıfımı içerisine serpiştiriyorum. Bir yemek kaşığı da Cevizimi bu sefer şöyle kenarına şerit şeklinde yapıyorum. Baklavalarım dıştan güzel durmaları için sarı sarı. Çünkü içerisine serpiştirirsek cevizlerimizi, e, baklavalarımız siyah siyah görünüyor. Bu yüzden hemen şöyle bir oklava yardımı olmadan baklavamızın, yufkamızın ilk katından biraz üzerine doğru şöyle dört parmak katlıyorum. Rulo şekline getiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de kolay oluyorlar. Sonra şöyle bir tanesini yufkanın üzerinde göstereyim. Elimle biraz sıkıştırıyorum. Daha sonra tepsinin içerisine alıp aynı şekilde tepsimde şöyle sıkıştırarak yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde yakından göstereyim. Bakar mısınız? Böyle bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Hemen bir tane daha yapmak istiyorum. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Pardon, karıştırdım. <laughs> Şöyle yağımı gezdirip üzerine bakar mısınız? Gayet güzel. Yufka da o kadar güzelmiş ki sanki şimdi kendim açmışım. Çok güzel, yumuşacık bir yufka. Hemen şöyle serpiştiriyorum üzerine. Bir yemek kaşığı dediğim gibi cevizimi şerit halinde yerleştiriyorum. Evet. Hemen yufkamın ucunu gördüğünüz gibi üzerine katlayıp cevizin olduğu bölümden sarmaya başlıyorum. Gayet güzel sarılıyor. Hiç oklavaya gerek görmeden hemen alıp hafif biraz sıkıştırıp tepsimin içerisine alıp aynı şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hepsini bitene kadar bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, baklavamın bir tanesini bitirdim. Hemen bunu aradan çıkarmak için kenarlarına şöyle yağlarını ekledim. Kenarları ister istemez hafif kuru kalıyor. O yüzden kaşıkla vereceğim kenarlarına.
Diğerini de yaptıktan sonra kalan yağımı tekrardan üzerine fazladan kalırsa paylaştıracağım. Şöyle kuru kalan yerlerine kaşıkla verdikten sonra fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Arkadaşlar biraz önce kadayıfımın içerisine sıvı yağ kullanmak istediğimi söylemiştim. Küçük bir çay bardağın dörtte biri kadar sıvı yağ kullandım. Çiçek yağı ve kalanını da gördüğünüz gibi tereyağımızdan sütünü, yağlı, aman pardon şeyini iyice karıştırdım. Sütünü, peynirini arındırdığımız malzemeleri içerisine karıştırdım. Evet, baklavamız tamamdır, hazır. Bakar mısınız güzelliğine? Müthiş görünüyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Baklavalarımın ikisini de bitirdim. Gördüğünüz gibi müthiş oldular arkadaşlar. Şimdi böleceğim bunları. Önce şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Hepsini aynı yaptım çünkü misafirlerim kalabalık olacak. Değişik değişik olsun istemedim. Bunun içerisine ceviz kullandım ben sadece. Siz Antep fıstığı varsa elinizde Antep fıstığı kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. Bende az vardı. Onu da üzerine kullanmak istedim. O yüzden cevizli yaptım. Antep fıstıklı çok daha güzel olacaktır. Evet, bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde kesiyorum. Arkadaşlar hiç yufka açıp yufkayla uğraşmaya gerçekten gerek yok. Ben çok fazla beceremiyorum. Denesem yapabilirim. Bunu kadar yapabilirim yani. Ama e, gerçekten hazır yufkalar çok güzel oluyorlar. Eğer bayatlamamışlarsa, tazelerse yufkalarınızı alırken dikkat edin. Çok yumuşak ve taze olması gerekiyor. Taze olunca çok güzel baklavalar çıkıyor. Evet arkadaşlar, bunları şimdi serin bir yere kaldıracağım. Ağzını kapatıp yarından sonra pişireceğim. Bir gün bekleyecekler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Baklavamı derin dondurucudan aldım. Buzu çözülene kadar şekerini kaynatıyorum şurada. sekiz su bardağı su, sekiz su bardağı şeker, iki limon dilimi ekledim arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakika kaynatacağım. Çünkü iki tepsininkini birden kaynatıyorum. O yüzden biraz fazla fazla olduğu için de bayağı bir uzun kaynatmamız gerekiyor orta kısık ateşte. Tam bir saat kırk beş dakika fırında tuttuğum baklavamı fırından aldım. Şöyle hafif pembeleşti. Çok güzel görünüyor. Tamamen soğutmadan soğuyan şerbetimi üzerine ekliyorum. Baklavayı fırından çıkardım. Tezgahı ayarlayana kadar biraz soğuttum. Cızırtısı geçti. Kıyır kıyır çok güzel oluyor arkadaşlar bu şekilde. bir saat kırk beş dakika baklavanın püf noktası ocakta, fırında en az bir saat kırk beş dakika durması gerekiyor. Önce yüz elli derecede pişirdim bir saat kadar. kırk beş dakikayı da yüz derecede pişirdim arkadaşlar. Şöyle bol bol şerbetini verip kenara alacağım. Sanırım bu kadar yeterli. Tamamen soğuduktan sonra Antep fıstığı bulabilirsem tabii Antep fıstığıyla tamamlayacağım. Evet, Antep fıstığımı bulup geldim. Kalmış kıyı köşede biraz. Baklavamı yakından göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok kızarmamış. Ekrandan biraz daha koyu renk gözüküyor. Antep fıstığım, boz fıstığın içi derin dondurucudan çıkardığım için rengi biraz böyle canlı gözükmüyor. Buzlu olduğundan daha yeni çıkardım. Antep'te baklavalara boz fıstığın içini kullanıyorlar. Boz fıstık ne demek belki bilmeyenler vardır arkadaşlar. Dalındayken daha böyle pembe pembe dışı e, taze satılıyor, belki görmüşsünüzdür. O şekil değil ama sarı renkte oluyorlar. E, kabuğu sert ve sarı renkte oluyor. O şekilde olana, daha pembeleşmemiş olana boz fıstık diyorlar. Onun içi de böyle firik e, gibi çok güzel lezzetli oluyor. Olgun olmadığı için, tam olmadığı için böyle daha lezzetli bir fıstık oluşuyor. Arkadaşlar şimdi ben baklavamın daha fazla konuşmadan üzerine şöyle şerit şeklinde dilimlerin üzerine gelecek şekilde yapmak istiyorum.
Şekerini tamamen çekmiş. Kıyır kıyır bir hal almış baklavamız. Tepsi tepsi bir sürü parayı verip almaya hiç gerek yok arkadaşlar. Elinizde birazcık tereyağı, fıstığınız, ceviziniz varsa bir pakette yufkanızı aldınız mı tamamdır bu iş. Gerçekten dışarıdan aldığınız kadar ondan daha da güzel, lezzetli, taze taze oluyor. Şöyle bir çay bardağı dolusu fıstığımı üzerine ekliyorum. Hem lezzeti hem görüntüsü açısından.